Güzel arkadaşlarım, şimdi bu konferans sizden gelen elektrik öyle şey ki yani akşama kadar devam etsem olacak yani, değil mi? Ama çoluk çocuğunuz var, görevli gelmişsiniz. İlçelerden gelen arkadaşlar var. Şimdi size bilgi anlatayım biraz da. Bu gülme kısmına biraz ara yapalım ama bu da çok komik, güleceksiniz. Bak, insan beyni iki bölümden oluşuyor. Beynimizin bir sağı var, bir de solu var. Beynimizin sağıyla solu farklı çalışıyor. Her beyni açacak bir anahtar mutlaka var arkadaşlar. Ben bunları ne zaman fark ettim biliyor musunuz? Kızım bir gün bana demişti ki, baba şunu tek göstereyim size. Senin son kullanma tarihin kaç dedi kızım bana. Nereye gitti o?
Mikrofon düşüyor hocam.
Bir gün kızım, psikolog olan kızım, baba dedi senin son kullanma tarihin kaç? Baba dedi sütte var, yoğurtta var, ilaçta var. Senin babalığının da var mı? Dünkü güneşle bugünkü çamaşırlar kurutulmuyor dedi. Bize layık bir baba mısın? Önce git babalık kaliteni yükselt, sonra çık karşımıza. Bir de reklam söyledi. Siz hala annenizin margarinini mi kullanıyorsunuz? Yufka ekmekte kullanma tarihi var, sende var mı? Git babalık kaliteni yükselt dedi. Baba dedi sen at arabası tekerleği biliyor musun? Biliyorum dedim. Senin at araba tekerleği bizim otomobilleri olmayabilir. Beni çok düşündürdü. Gittim bin sekiz yüz tane kitap okudum. Ben önceden iyi koca, iyi hoca, iyi baba olduğumu sanırdım. bin sekiz yüz kitabı okuyunca ben zannettim bilgim artacak, cehaletim arttı be arkadaşlar. Anladım ki öğrenmenin en büyük düşmanı o konuda bir şey bildiğini zannetmekmiş. İnsan bildim zannederken bilmiyor. Şimdi siz baktım ki size böyle bir şeyler anlatın, o kitapları alıyorsunuz ses ses, siz okudukça var ya bana daha çok dua edeceksiniz. Ve ben bu kitapları okuyunca anladım ki her beyni açacak bir anahtar mutlaka var. Zor olan beyni açmak değil, doğru anahtarı bulmaktır. Peki o doğru anahtar ne? Mesela çocuğunuza hiç ders çalış demeden dersin başına oturtabilirsiniz. Mesela karı koca ilişkilerinde sevginizi hiç zorlanmadan karşıdaki kişiye aktarabilirsiniz. Mesela arkadaşlar iletişiminiz çok kolaylaşır. Mesela arabanız tüplüyse depoya zeytinyağı doldurduğunuzda çalışmıyor. Arabanız mazotluysa depoya süt doldurduğunuzda çalışmıyor. Anahtar bozuk, depo bozuk, araba bozuk anlamına gelmiyor bu arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi size o beynin anahtarlarını ve beynin pin kodlarını anlatacağım size. Yapılan araştırmalarda beynimiz iki bölümden oluşuyor. Beynimizin sağının özellikleriyle solunun özellikleri farklı. Beynimizin solunda akıl, mantık, detay, bilinç, ayrıntı bunlar var. Matematik var, konuşma var. Beynimizin sağında duygu, Duygular, yaratıcılık, sıra dışılık var. Mesela renkler var sağda. Bazı insanlar beyninin sağını kullanır, bazı insanlar beyninin solunu kullanır, bazı insanlar beyninin iki tarafını birden kullanır, bazı insanlar beyninin hiçbir tarafını kullanmazlar arkadaşlar. Şimdi ana babalar beyninin solunu kullanır, öğrenciler beyninin sağını kullanır. Ana babalar kendi beynini açacak anahtarla şöyle derler. Yavrum aklını başına al, bu ayrıntıya dikkat et, biraz mantıklı ol, otur ders çalış diye konuşurlar. Doğru mudur? Bunu duyan çocuklar, ay baba haklısın, aklımı başıma alayım gidip ders çalışayım diye bir çocuğa rastladınız mı siz? Çalış demek en büyük hakarettir. Çalış dediğinizde çocuk bilgisayarın başında, tamam anne. Anne tamam dedik ya. Abi başka poz mu yoktu sen bunları çektiğin? Başka istiyorsan var daha güzel pozlarım yani. Ha, anam çekiyor. Bunlar yarın gazetede çıkacak. Eyvah. Ne diyecekler? Sidikli şov falan filan. <laughs> Anne tamam dedik ya, bir dakika diyorlar. O bir dakika hiç bitmiyor ya. En son dayanamıyoruz. Yürü kız derse. Lan çalış. Ay baba teşekkür ederim, ne güzel uyardın diye bir çocuğa rastladınız mı? Rastlayamazsınız yani. Bu ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi karı koca ilişkilerinde de böyle. Bak size bir örnek anlatacağım. Erkekler beyninin sağını kullanır, hanımlar beyninin solunu kullanır. Onun için hanımlar daha çok konuşurlar. Bak konuşma burada. Erkeklerin beyni on iki bin kelime üretir, hanımların beyni yirmi dört bin kelime üretir günde. Doğru diyor. Ben yalan mı söylüyorum burada ya? Mesela bu ilişkileri nasıl etkiler? Mesela Özcan müdürüm. He? Kaçtı gitti adam senin korkuna. Şimdi Özcan müdür. on iki bin kelime var. Gider konuşma yapar, bir yere muhabbet eder, arkadaşlarıyla emir verir, emir alır. on binini harcadı. Kaldı iki bin. Özcan eve geldi, zile bastı. Kafada var iki bin. Senin adın ne? Yasemin. Yasemin kapıyı açtı. yirmi dört binle Özcan'ı bekliyor. Manzara nasıldır? Yemeği yedikten sonra yemeği yerler ya, Özcan oturur. Zaten doğru oturamaz. Kanepenin şu sırt kısmı var ya, ayağını böyle buraya atar. Ne olur biliyor musunuz? Bu da bu elinde kumanda vardır. Hadi mikrofon da şurada dursun. Bu hareket böyledir. Eğer Yasemin çay yaptıysa sehpa burada, mikrofon burada, televizyon karşıdadır. Hareket şudur Özcan'ın bak. En geç üç dakika içinde. Şimdi Özcan şey sorar Yasemin. Özcan nasılsın, iyi misin? Ee, Özcan Mehmet'i gördün mü? Ee, çocuklar diyor ki hafta sonu Samsun'a gidelim. Ee, herif beni dinliyor mu? Ee, gitti herif, yok, kelime yok Özcan'da. Zaten erkekler iş yerindeki bayanlara gösterdikleri ilgiyi kendi hanımlarına göstermezler.
Hanımlar da komşulara yaptıkları pastanın artanını kocalarına <laughs> Bu alkışlayanlar da benim gibi muzdarip olanlar ha. Geçen eve geldi, koku var pasta yok, yemin ederim bak. <laughs> Dedim hadi hayat, e dedi şey, misafir geldi. Bana kalmadı. Niye? Sen dışarıda yemişsindir dedi. Sana ne dedim ya, ben de istiyorum. Gitti içeri. Takır tukur ses geliyor, pasta gelmiyor. Bir baktım tepsinin ortası var ya, hani çökük oluyor. Size de mi öyle? Vallahi biraz çökmüş. İyi ya, pişmiş orası. İyi yanmışları komşulara yedirmiş. Tamam mı? Bana kenar ince yanmış, onları söküyor. Onları bana getirecek yanıkları. Zaten evde hiç haysiyetim yok benim bak. Ben, bizim evde bir koltuk var, o kadar pahalı ki. Hanım dedi buna bir örtü diktirelim. Örtüyü diktirdik normal koltuk fiyatına. E dedi ki bu <laughs> örtüye de yazdık, bu örtünün üstüne bir örtü daha koy. Şimdi bak bizde bir koltuk örtüsü var, bir koltuk var, bir örtüsü var, bir de örtünün örtüsü var. Şimdi ben eve geliyorum, haysiyetim yok ya. Koltuk örtüsünün örtüsüne oturuyor. Şimdi anam geldiği zaman örtünün örtüsünü kaldırıyor. Ona biraz acıyor herhalde. O örtüye oturuyor. Kendi akrabaları gelince örtüler kalkıyor. Onlar direkt koltuğa oturabiliyor. Güzel arkadaşlar. Mesela insan beyni işte farklı çalışıyor. Kadınların beyni, erkeklerin beyni farklı farklı çalışıyor. Beyni görüntülerle çalışır. Bazı insanların ona görsel denir. Bazılarının beyni sesle çalışır, işitsel. Bazıları duyguyla çalışır, dokunsal. Yani bazılarının seni seviyorum denmesinden hoşlanırsınız, işitseller. Bazıları sarılmaktan hoşlanırsınız, dokunsallar. Bazıları sevgiyi bir hediyeyle, bir güzel bir şeyle, güzel kıyafetle gösterilmesinden hoşlanırsınız, dokunsal denir. Mesela içinizde işitseller, bu benim konuşmalarımı çok severler. Şöyle derler, ne kadar iyi konuşuyor değil mi? Adamın sesi adamın insanın ruhuna e, işliyor. Ben konuşsa sabaha kadar dinlerim değil mi Filiz yani? Evet hocam mı? Ha, bu da benden sapık ha. Mesela işitseller böyle çok sever konuşmalarımı, görseller rahatsız olur. Şöyle derler. Ya boş ver, adam boş konuşuyor. Çişini mişini anlatıyor. Ne anlatıyor ya? Ama o sunularda gösterdiği bazı şey, gerçi size daha çok sunu göstermedim. Tam bize anlatıyor. Dokunsalar derler ki tam bizim eve gelmiş adam, bizim evi çekmiş, sanki bizim evi anlatıyor. Tamam mı? Onun için eşiniz hangisi, siz hangisisiniz, bunlara bir dikkat edin arkadaşlar. Mesela gör, biraz da özelliklerinden bahsedeyim. Görsellerin özellikleri şöyledir. Çok organizelidir, çok tertiplidir, çok düzenlidir. Mesela görüntü odaklıdır. Bizim eve bir gelseniz, yemin ederim benim eşim görsel cennet gibi bir evimiz var. Ama ben cehennem gibi bir hayat yaşıyorum. Niye biliyor musunuz? Eve geliyorum, oturuyorum, bana böyle yapıyor. Kalk oradan!
Ne oldu dedim, misafir gelecek ve sen koltuğun görüntüsünü bozuyorsun diyor. Misafir gelmesini ben çok seviyorum. Kırıntı da olsa pasta kalıyor. Bir de ev çok tertemiz. <laughs> Biz e, nişanlıyken e, bizim köyde yastıklar böyle büyük olurdu eskiden. Çok yatağın boyu kadar. Danteller, yorgan yürüdü, yastık başı, kanepeler hep ortak işledik. Dedim, Alişan dedi bu yastıkta ne güzel yatarız değil mi dedi. Kırlentleri bir görseniz. İşledik, düğün oldu. O kırlentleri kaldırdık gardırobun üstüne. Ben dedim şu çulun üstünde yat dedi ha. Ben çulda yattım. Yastık bir on senedir de misafir gelecek, hiç kimse gelmedi. Geçen baktım yıkıyor. Niye dedi bu güzel kırlentleri yıkıyorsun? Şey dedi, sivrisinek ve kara sinekler yatmış, kakasını yapmış. İyi ya. İntikamımı aldılar vallahi. Görseller şöyledir arkadaşlar. Mesela çocuğunuz görselse sözel talimatları takip edemezler. Görsel birisi mesela işitsel e, dese, kocası seni seviyorum dese kadın şöyle yapar, kuru kuruya sevgi mi olur yani? Anlatabiliyor muyum? Çocuğunuz görselse siz sözel olarak çalış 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 diyorsanız arkadaşlar hiçbir fayda sağlamaz. Sonra ne diyorsunuz biliyor musunuz? Ya bin defa dedim anlamıyor. Çünkü o